Her şeyin ağır gelmeye başladığı, hiçbir şeyin yolunda gitmediği bir an yaşadınız mı? Neredeyse 8 yılımı bu döngüde geçirdim. Her sabah kalktığımda başarısızlık hissi içimde yankılanıyordu. Kendimi her ucuz teselliye, her kolay kaçış yoluna teslim etmiştim. Ne kadar uğraşsam da her şey daha kötüye gidiyordu. Değişim birden gelmedi, hayatım birden dönüşmedi. Ama kontrolü nasıl ele alacağımın planı kafamda belirmişti. Eğer sizler de kendi hayatınızın bir köşesinde sıkışıp kaldıysanız, bilmelisiniz ki yalnız değilsiniz. Bu videoda Stoacıların 7 maddelik dönüşüm garantili planını sizinle paylaşıyorum. Umarım sizler de hayatınızı dönüştürme gücünün içinizde yattığını keşfedebilirsiniz. Hazırsanız şimdi başlıyoruz. Birinci adım, kendinizi temizleyin. Hayatımız dağılmaya başladığında çevremiz de dağılır. Dağınık bir oda, temiz olmayan bulaşıklar, kirli giysiler, kısaca işgal ettiğimiz alan genellikle kendimizin bir yansımasıdır. Odanız düzensizse ve dağınık görünüyorsa, bu genellikle şu anki yaşamınızın da dağınık olduğu anlamına gelir. Alanınıza özen göstermiyorsanız, kendinize de özen göstermiyorsunuz demektir. Epiktetos şöyle der: önce kendinize ne olmak istediğinizi söyleyin, sonra yapmanız gerekeni yapın. Hayatınızdaki dağınıklığı gidermek sizi hedeflediğiniz kişi olma yolunda ilk adıma götürür. Eğer en temel düzeyde kendinize bakamıyorsanız, hayatınızın kontrolünü gerçekten geri almayı nasıl beklersiniz? Bu yüzden kalkın ve alanınızı temizlemeye başlayın. Böylece hayatınızı yavaş yavaş yeniden inşa ettiğinizi hissedeceksiniz. Özetle, fiziksel alanınız ve kişisel hijyeniniz içsel durumunuzu yansıtır. Stoacılar, gerçek gücün en küçük konularda bile öz disiplinle başladığını vurgulamışlardır. Çevreniz düzensiz olduğunda ve kişisel bakımınız ihmal edildiğinde bu içsel kargaşaya işaret eder. Kontrol edebildiğiniz şeylerle başlayın, alanınızı temizleyin, hijyeninize dikkat edin ve yaşadığınız alanda düzen yaratın. Bu temel öz saygı eylemleri hayatın daha büyük zorluklarının üstesinden gelmeye çalışmadan önce kendimize hakim olmamız gerektiğine dair stoacı ilkeyle uyumludur. İkinci adım, kim olmak istediğinizi belirleyin. Seneca bu duruma şöyle bir açıklık getirir. Eğer bir adam hangi limana yelken açtığını bilmiyorsa, hiçbir rüzgar ona uygun değildir. Bir amacınız yoksa bu hedefsizlik oyalanmaya yol açar. Hayatı yaşayamazsınız. Sadece tepki verirsiniz. Stoacılar amaçsız bir yaşamın yönsüz bir yaşam olduğunu öğretmişlerdir. Çoğumuzun bütün gün yatakta yatarken saatlerce aynı 4 uygulamayı kullanmayı tercih etmesinin bir nedeni var. Tembel olduğumuz için değil, bizi her sabah yataktan kaldıracak bir misyonumuz, ya da uğruna çalışacağımız bir amacımız olmadığı için. Hayatta bir hedefimiz ya da yönümüz olmadığında şansımızın yaver gitmesini ve istediğimiz yere varmayı umarak kendimizi hayatın akışına bırakırız. Ancak genellikle tek düzeliğe geri döneriz. Hayatta bir yön duygusuna sahip olmak için iki şeye ihtiyacınız vardır. İlk olarak ideal benliğinizi tanımlayın. Olmak istediğiniz ve gurur duymak istediğiniz kişiyi belirleyin. Bu kişi neye benziyor? Günlük olarak yaptıkları ve yapmadıkları şeyler nelerdir? Ne tür bir yaşamları var ve kendilerine ne söylüyorlar? Bu kişiyi mümkün olduğunca ayrıntılı bir şekilde bir kağıda yazın. Kendimiz için yeni bir kimlik yaratmak istiyoruz. Çünkü şu anki kimliğiniz ve kendinize söylediğiniz şeyler sizi gelişmekten alıkoyacaktır. İkinci olarak, birkaç yıl içinde gerçekçi bir şekilde ulaşılabilecek 2 ila 3 kişisel hedef yazın. Geçmişte hayatımın tüm alanlarını kapsayan çok sayıda farklı hedef yazmayı denedim. Ancak bu hedefler her zaman kaybolup gitti çünkü kendim için belirlediğim hedeflerin çokluğu içinde kayboluyordum. Tüm dikkatimi hepsine vermem imkansızdı. Ancak sadece 2 ya da 3 hedefe bağlı kaldığımda öncelikleri belirlemek çok daha kolay hale geldi ve daha net bir yön duygusuna sahip oldum. Bu ikisini yazılı hale getirdiğinizde duvarınıza yapıştırın. Böylece içinde bulunduğunuz dönüşüm yolculuğunu sürekli olarak hatırlarsınız. Üçüncü adım, bir sonraki küçük alışkanlığı yapın. Olmak istediğiniz ideal kişiyi ve ulaşmak istediğiniz 2 ya da 3 hedefi belirledikten sonra artık harekete geçme zamanı gelmiştir. Kendinize sormanız gerekir. Sizi hedeflerinize ve olmak istediğiniz kişiye yaklaştıracak bir sonraki en küçük alışkanlık nedir? Küçük adımlar atmak istememizin nedeni, bu sürecin olabildiğince kolay ve acısız olmasını istememizdir. Bu bilgeliği bize Epiktetos veriyor. Hiçbir büyük şey aniden yaratılmaz. Kişisel gelişim yolculuğu yönetilebilir adımlarla başlar. Stoacılar, kalıcı değişimin görkemli planlardan değil, günlük disiplinlerden kaynaklandığını anlamışlardır. Hayatınızda küçük ama anlamlı değişiklikler yapmak için basit alışkanlıklar belirleyin. Devam etmeden önce bunlarda ustalaşın. Bu yaklaşım stoacıların kontrolümüzde olana odaklanma ve disiplinli eylem yoluyla aşamalı ilerleme kaydetme ilkesini onurlandırır. Çoğu insan harekete geçmekte başarısız olur çünkü tek düşündükleri önlerindeki uzun ve yorucu yolculuktur. Tüm kötü alışkanlıklarını bir kerede ortadan kaldırmaya ve günlerini zor, üretken görevlerle doldurmaya çalışırlar. Ancak sonunda tükenir ve pes ederler. İnanın bana, herkes o yollardan geçmiştir. Bunun yerine hedefleriniz ve ideal benliğinizle uyumlu bir veya iki küçük alışkanlık seçin ve sadece bunlara odaklanın. Örneğin, daha üretken bir insan olmak istiyorsanız, bir alarm kurmayı ve her zamankinden sadece 30 dakika önce uyanmayı ve ayrıca günün ilk 30 dakikasında telefonunuza bakmamayı deneyin.
Bu ikisi bir alışkanlık haline geldiğinde kimliğinize ve hedefinize yaklaşmak için oluşturmanız gereken bir sonraki alışkanlığı bulun. Sonra tazelenin ve tekrarlayın. Dördüncü adım, gününüzü yapılandırın. Tasarlanmamış hayat düzensizdir, der Seneca. Günleriniz yapılandırılmadığında ve takip etmeniz gereken bir programınız olmadığında her dakika ne yapmanız gerektiğini düşünmek zorunda kalırsınız. Sürekli olarak üretken bir şeyler mi yapmalısınız yoksa insanın acılarından beslenen sabah programlarına ya da Netflix'te bir diziye mi dalmalısınız diye karar vermekle boğuşursunuz. Ancak gününüz yapılandırıldığında ve takip etmeniz gereken bir programınız olduğunda şeridinizde kalmak çok daha kolaydır ve hayatınız üzerinde daha fazla kontrole sahip olursunuz. Çünkü her an ne yapmanız gerektiğini bilirsiniz. Başlangıçta askeri bir düzen gibi sıkı bir program yapmanıza gerek yok. Şimdilik her gün tamamlamak istediğiniz ve sizi hedeflerinize yaklaştıracak 3 görevi yazmakla başlayın. Bu görevleri fiziksel olarak görebileceğiniz bir yere yazın ve tamamladığınızda üzerlerini çizin. Görevleri bitirip işaretlemek size bir başarı duygusu kazandırır ve günü kazandığınızı hissettirir. Bu görevlerin ne kadar büyük ya da küçük olduğu önemli değildir. Yeter ki sizi olmaya çalıştığınız benliğe doğru itsinler. İşleri yoluna koymaya başladığınızda kendiniz için gerçek bir program oluşturmaya geçebilirsiniz. Beşinci adım, vücudunuzu hareket ettirin. Hayatı daha iyi hale getiren, zihinsel berraklığınızı artıran, ömrünüzü uzatan, fiziksel ve zihinsel enerjinizi yükselten, ruh halinizi ve hayata bakışınızı iyileştiren, uyku kalitenizi artıran ve fiziksel çekiciliğinizi artıran sihirli bir hapımız olsa daha iyi olmaz mıydı? Aslında böyle bir hap var ve adı da egzersiz. İnsan vücudu hareket etmek için yaratılmıştır. Bütün gün kanepede oturmak için değil. Tıpkı dişlerinizi fırçalamak gibi egzersiz de günlük rutininizin vazgeçilmez bir parçası olmalı. Bu yüzden ağırlıklarınızı alın, spor ayakkabılarınızı giyin ve kalbinizi hızlandırın. Vücudunuzun yapmak için yaratıldığı hareketi kucaklayın. Epiktetos'un dediği gibi, kendiniz için en iyisini talep etmeden önce ne kadar bekleyeceksiniz? Altıncı adım, yapacağınızı söylediğiniz şeyi yapın. Kendiniz için bir program oluşturup ilerleme kaydetmeye başladığınızda, belirlediğiniz görevler kolay hale gelmeyecek. Aslında daha zorlayıcı ve daha tekrarlayıcı hale gelebilirler. Bazen zor işleri yapmak ya da çaba göstermek istemeyeceğiniz anlar olacaktır. Çoğu insan tam da bu noktada takılır, ivmesini kaybeder ve yavaş yavaş eski alışkanlıklarına geri döner. İşte bu noktada, yani motivasyonunuz bittiğinde devreye disiplin girer.
Yapmak istemediğinizde sizi harekete geçiren tek şey disiplindir. Bunun üstesinden gelmek için disiplinli olmalı ve canınız istemediğinde bile kendiniz için belirlediğiniz görevleri tamamlamaya kararlı olmalısınız. Bu dünyaya ne kadar çok şey katarsanız, ondan o kadar çok şey alırsınız. Yapacağınızı söylediğiniz görevleri tamamlayarak kendi içinizde güven inşa edersiniz. Kendinize daha fazla güvendikçe, özgüveniniz ve kişisel gelişiminiz de artar. Böylece hedeflerinize ulaşma olasılığınız artarken pes etme olasılığınız azalır. Yedinci adım tutarlılık. Geçmişteki kötü alışkanlıklarınızın geri geldiği zamanlar olacak ve bazı günler yolunuzdan sapacaksınız. Yolculuğunuzun doğrusal olmayacağını bilin, ancak ilerlemeye devam ettiğiniz ve tutarlı kaldığınız sürece her zaman başarı şansınız olacaktır. Öldüğünüz güne kadar denediğiniz sürece başarısız olmazsınız. İmparator filozof Marcus Aurelius, eyleme engel olan şey eylemi ilerletir, yolda duran şey yol olur derken bunu anlamıştı. Gerçek şu ki, nerede bir istek varsa orada mutlaka bir yol vardır. Sadece denemeyi bırakırsanız başarısız olursunuz. Bu, her gün denemeye devam ederseniz başarısız olmanın imkansız olduğu anlamına gelir. Hiçbir şey imkansız değildir. İmkansız kelimesi aslında ben mümkünüm diye okunur. Her şey gerçekten sizinle başlar. Bu sizin hayatınız. Onu istediğiniz gibi yaşamalısınız. Aklınıza koyduğunuz her şeyi başarabilirsiniz ama her şey sizinle başlar. Kontrol sizde. İnsanlar size yardım edebilir, sizi destekleyebilir ama siz kendiniz için hiçbir şey yapmazsanız hiçbir şey değişmeyecektir. Umarım bu videodan bir şeyler almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.